Selam millet, ben Şefik ve bu da Project Cars. Sonunda oyun çıktı. Uzun süredir bekleniyordu çünkü gerçekten çok sağlam bir simülasyon oyunu olacağı düşünülüyordu ve gerçekten de biraz zormuş. Farklı arabalarla deneyince çok farklı deneyimler veriyor diyeceğim. Bu deneyim kelimesini de çok kullanmam aslında. Ben şu an kullanmış oldum. Hemen kabaca menüden birkaç şey göstereyim. Oyunun kariyer modu var. Ee, yeni kariyere başlıyorsunuz. Solo oynayabiliyorsunuz. Ee, antrenman var. Ben burada göstereceğim. Online yarışlara katılabiliyorsunuz direkt. Onun dışında Driver e, Network'te e, diğer oyuncularla iletişime geçebiliyorsunuz ve çok kötü bir menüsü var oyunun bu arada. Baya kötü. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Şimdi garaja gidelim. Garajda ne var? Garajda bir sürü araba var. Tek tek e, nedir bu? Markalar, pardon sınıflar bunlar. Gidiyor yol arabası diyor mesela. Yol arabası dediği bu bildiğiniz Ford Focus. Ee, ne bileyim geri gel abi. Ee, American Stock Car dediği bir tek bu var zaten. Bu garibim e, NASCAR arabası var. Bunun dışında prototip araçlar var. Audi'nin e, R on sekiz T D I dediği böyle bir şey. Böyle yola çıkamazsınız bununla. Başka da mesela Touring'e girdiğimizde Mercedes'in bir Mercedes-Benz üç yüz S L diye aratınca gördüğünüz gibi dede arabası çıkıyor. Neyse, burada bayağı bir araba var ve hepsinin detayları var görüyorsunuz. Fotoğrafını da çekebiliyorsunuz. Infoları var. Bir sürü bilgi var oyunda arabalarla ilgili ve özellikle arabanın ince ayarıyla ilgili konular anormal karışık geldi bana. Oraya hiç girmiyorum çünkü ben size bir yarış mekaniğini göstereceğim. Hemen antrenmana girelim. Çok fazla pist var. Bakın bayağı bir pist var. Acayip pist var. Ee, ben bir iki tur attım. Ee, pistlerden biri. Mesela Dubai Autodrome International'da dört farklı e, ayarlama yapılmış pistte. En az dönüş olan bu. Onu seçelim. Buradan e, buraları açamıyoruz şu anda. Niye açamıyoruz acaba? Niye kilitli bilmiyorum. Bunlar açılıyordur. Bir şey yapınca açılıyordur kesin. Ee, rekorlar var. Bu benim rekorum mu? Başkasının rekoru olabilir. Online çekiyor olabilir ki öyle gözüküyor. E, hatta şu benim mi? Neyse bilemedim. Buradan arabamızı seçiyoruz. Ben burada iki tur attığım arabayla tur atayım ki çok da madara olmayayım deyip direkt start'a basıyorum ve bakalım yarışta başıma neler gelecek. Evet, gördüğünüz gibi ee, şeyden başladık. Pit alanındayız. Bunlar kilitli. Bunlar dediğim gibi muhtemelen açılıyordur. Şu an ee, tuning setup'a girdiğiniz zaman bakın bayağı bir ayar var. Buraları yanlışlıkla bozmak istemiyorum. Force feedback, summer, işte görüyorsunuz bayağı bir detay var ve bunların hepsiyle oynayabiliyorsunuz. Oynarsam bozarım. Aynen, cancel edelim. Pit stratejisi ile ilgili bir şeyler var. Ne piti abi, test yapacağız şurada. Real time demiş. Ee, o zaman drive'a basalım da bakalım nasıl yarışıyormuş arabamız. Adamlar hemen önümüzden çekildi.
Oyunda çok fazla kamera var. Şu an kamera değiştirme tuşu biraz uzağımda. Bakayım. Ee, ha, şu ön kamera var. Arabanın arkasından görüyorsunuz. Ö, ö, tampon, kaput. Bu standart kokpit kamerası. Şu daha enteresan bir kamera. Böyle daha geniş açılı. Bir de bu var. Bu kask içi. Bakın şu altta falan kask, e, şeyleri gözüküyor. Ne denir? Detayları. Evet, ben şuradan yarışayım. Bu arada bir not daha. Oyun normalde altmış F P S çalışıyor. Benim sistemde, sistemimi bilenler bilir. Bilmeyenler Twitch kanalımda altta yazıyor hepsi. Yalnız kayıt yaparken böyle bir elli beşe falan düşüyor. Şimdi şu pistte bir tur atmaya başlayalım. Bu arada oyunun G yirmi yedi direksiyonla uyumu inanılmaz. Hiçbir ayar yapmadım oyundan çıkıp. Direkt oyun direksiyonla birçok şeyde uyumlu yani. Hani derece ayarı falan yapmadım. Direkt oyun G yirmi yediyi hükmediyor ve inanılmaz bir şey var. Ne denir? Geri dönüş alıyorsunuz direksiyondan. Çok iyi. Özellikle, e, ne denir ona? G-Force hissiyatı inanılmaz. Bu araba yine fena değil de bir de dönebilseydik iyi olacaktı yalnız buradan. Ha, bir de öyle dönerken keskin gaza asılmayacağız ki araba spin atmasın. Daha iyi dönüşler yapmam lazım tabii de. Şimdi hem konuşup hem bahanem de hazır. Bakın şöyle dön abi, dön dön dön. G-Force'u bu arada ekranda gösterebilen bir gösterge var. Onu da açabilirim size ama o muhtemelen benim kameram yüzünden göremeyeceğiniz için şu an açmıyorum. Keskin bir viraj. Öyle bir durdum ki. Şimdi pistte iki tur attım ama bu hala pisti ve arabayla bu pistin performansını tanımak için yeterli değil. Bayağı sağlam simülasyon oyunu bu. Öyle iki tur atıp da hemen pisti ezberleyemiyorsunuz. Şu yoldaki tabii ki guide çizgilerini açık tutuyorum daha başta. Ee, bunlar kırmızı olduğunda durmamız gerekiyor ama çok fazla frene asıldığımızda acayip duruyor. Şimdi bakalım becerebilecek miyiz? Pistten çıkmadan, e, performansımız ne olacak? Hemen frene asılıyoruz. O fazla asılınca da gördüğünüz gibi o kırmızılık gidiyor. Fazla durduğumuz anlamına geliyor. Fazla yavaşlıyoruz yani. Şuradan iyi döndüm. Hemen asılalım. Otomatik vites kullanıyorum. E, vitesi direksiyonlarla, bu arabada zaten kendisinden de gördüğünüz gibi direksiyonda vitesler. Öyle kullanmak mümkün. Şu an vites de yanıma almadım. Sadece direksiyon desteğiyle oynuyorum. Bram bram. Hemen freni asılalım. Abi öyle bir dönüşmüş ki. Aman. Kendi derecem kaç acaba? Onu bir yerde yazıyor muydu ya? Deminki derecelerden biri benim miydi acaba? Neyse şurayı içeriden iyice alıp. Ben sanki böyle bir otuz falan gibi bir derece yaptım burada. Öyle hatırlıyorum ama bu arabayla mı yaptım onu hatırlamıyorum.
Keşke hatırlasaydım. Bu arada çok kötü bir viraj dönüşü oldu. Direksiyon öyle bir zorluyor ki şu anda beni. Öyle virajlarda kolay olmuyor tabii direksiyonu çevirmek. Eğer derecem bir otuzluysa hiç alakam yok şu anda gördüğüm kadarıyla. bir otuz bir oldum hatta ya. En iyi derecem bir yerde yazıyorum. Neyse. Bir tur daha atalım. E, hatta bir sonraki turu şöyle dışarıdan atayım da biraz daha oyunun şeyini görün. Şöyle bir yavaşlayalım. Şu açıdan da size oyunu göstermiş olayım. Bir de arabayı dışarıdan gösteririm ama onunla kullanmak biraz zor. Birçok insan bu kaput kamerasını seviyor ve rahat oynuyor bununla. Evet, yalnız, e, tabii hızlı geçince şeyden, starttan daha iyi bir dönüş ve derece yaptım. Hmm. O virajı biraz daha iyi almayı öğrenmem lazım galiba. Çok iyi alamıyorum o virajı. Bayağı yavaşladım. Sol üstte map var, o güzel olmuş. Hele böyle pisti tanımıyorsanız çok işe yarıyor. Çok yavaşlıyorum buralarda ya. Bayağı o yüzden derecem kötü oluyor ama işte ideal dönüşü öğre- öğrenene kadar olacak, olacak, olacak. Şimdi bu kadar yavaşlayınca buralar dönülmez yani. Hah, burada gaz kesmeye gerek yokmuş. Aman aman aman. Derecem yine kötü oldu. Deminkinden daha iyi ama hala kötü. Bir de şu açıdan göstereyim size. Arabayı görmüş olun. Buradan kullanmak çok zor benim için. Arabanın sesi de inanılmaz yalnız. Nasıl bir... Burayı daha iyi alıyorum da bir sonraki e, ne, ne deniyordu bunlara? E, pistin üç, üçe bölündüğü zaman onlara ne deniyordu ya? Kısım, kısım değil de. Dön abi, dön dön dön. Burada daha hızlı çıkış yapabilirim ya. O kadar keskin değil yani. doksan derecelik bir viraj. Burası U, burası zor. Yine çok yavaşladık ya. Bir de size bir tur daha atıp kask, e, kamerasını göstereyim. O da bayağı güzel.
İyi döndüm ha. Fena dönmedim. Bir de bu çıkışı yapmasaydık iyiydi. Neyse, toparladım. yirmi. bir otuzun altına çekebilecek miyim acaba ya? yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Ah, geçemedik. Bir de size şu kask kamerasını göstereyim. O da enteresan. Üstten alttan kapanıyor görüntü. Ve bir odaklanma sistemi var. Bakın frene asıldığınız zaman bir direksiyon çevirdiğiniz zaman da bir oda, odağını değiştiriyor kamera. O güzel olmuş. Bayağı güzel olmuş. Bu açıyı da sevdim de. Oo, bayağı kötü geçtik yalnız. Bu, bu kamerayla kötü geçtik burayı. Olsun. Abi sesler ve hissiyat inanılmaz gerçekten ya. Ama tabii öğrendi, e, oyunu oynadıkça muhtemelen kusurları ortaya çıkacaktır. Şu an ben iki üç tur atmış biri olarak oyunu çok tartamıyorum. Bir de bu kamera açısının biraz tabii görüş açısı az. Kask içindeyiz. Daha gerçekçi ama. Hadi bakalım. Evet. Öyle bir dışarı çıktık ki tur zamanı sayılmayacakmış. Olsun. Ben yine de turu bitireyim. Oyun içi direksiyonla kullandığım direksiyonun uyumu beni en çok, e, etkileyen şey oldu. Çünkü diğer yarış oyunlarına girerken hep ayar yapmak gerekiyor. Bunda herhangi bir ayar yapmadan direkt oyuna girdim yani. Çok kötü bir derece yaptım. Ee, buradan sonra artık şöyle bir duralım ve kendimizi yarışın dışına alalım. Başka bir araba daha göstereyim size. Ondan sonra artık, e, bu oyunda daha video mu çekerim, yayın mı yaparım bilmiyorum. Şimdi başka bir arabaya geçiyorum. Vallahi şuradan normal bir araba mı alsam diyorum. Bu kart, e, bayağı enteresan bir, e, şey olurdu ama size normal insanların bindiği arabalardan bir tanesini. Mesela şu B M W, bununla çok iyi gidilmez ama seçebilirim. Şu akılda bulsun bakalım. Şu sıradan da hepsini göstermeye çalışıyorum. Ee, bu neymiş? McLaren. Aslında bak bu da fena değil. Mercedes'lere bak. Abi şu çok nostaljik ya. Çok nostaljik arabalar var gerçekten. Bu neymiş? Pagani. Ha, bu da değişik olabilir. Şu arabaları sevmiyorum ya ben, bu tip arabaları, ama bunların da yol tutuşu inanılmaz oluyor.
Bakalım Sauber'e kadar geldik. Neredeydi bizim arabamız? B M W bir mi demiştik? Ha, şunu seçelim. Rengini değiştirebiliyor muyuz? Ee, rengini... Bakalım hız bilgileri var. Ivırı zıvırı var. Rengi belki değiştiriyordur ama şu an ben onu bulamadan tekrar aynı pist mi? Yok. Pist de değiştirelim. Mesela Road America. Aslında bir dakika bakayım. Pist dışında bir şey var mıydı? Onu merak ediyorum. Ee, normal bir yol. Road America ne ya? Bir sürü pist var. Bir de o pistlerin farklı kombinasyonları var. Mesela biraz modifiye edilmiş halleri. İşte farklı ne denir? Virajlar, farklı geçiş yolları falan oluyor. California Highway Stage. Bu neymiş ya? Allah Allah. Bunu merak ettim. Hadi bir de bunu deneyelim. Vallahi bu bildiğiniz yol yani. Bu arabanın yol tutuşu muhtemelen beni ağlatacak. Ve eyvah. Abi bu bildiğin altmış sekiz turn diyordu. Yani şu an yola çıktık yani. Burada hızlanamayız ki. Ve bu arabanın yol tutuşu inanılmaz zormuş. <laughs> İnanılmaz zormuş. Ben burada kamera açısını değiştirmek istiyorum bir dakika izninizle. Hem arabayı da görmüş olursunuz. Evet. Deminki araba tabii yere yapışıktı. Bu öyle değil. Bununla dönmek bayağı zor. Bayağı zor. Araba şık güzel falan ama dönülmüyor yani. Hadi bakalım. İlk kazamızı yaptık. Kaliforniya yollarında dönüş bayağı zor abi. Bununla, bununla mümkün değil. Ben bununla hiçbir şey yapamam ya. İç kameradan devam edelim bakalım. Araba da tabii standart bir araba olunca iyice zorlaşıyor iş. Deminki yarıştığım araba tabii yarışsın diye yapıldığı için sakız gibi yapışıyordu yere. Bu hiç yani bu... Bunda direksiyon daha fazla beni zorluyor. Çünkü G-force çok etkili bunda. Arabanın yol tutuşu düşük olduğu için. Şuralardan yine fena dönmedim de. Az az fren, az az fren. Abicim dağ yolunda gidiyoruz vallahi billahi. dört rally'de oy-, dört rally oynuyormuş gibi hissettim kendimi. Ha, fena değilmiş buralar. Dur biraz düzlük var. altmış sekiz turn'e bu küçükler dahilse. Aman abi uçma. Allah aşkına aman. Yolda zor duruyorum zaten. Allah. Oh. Kırdık arabayı. Bu arada hasar açık. Ee, hatta full hasar açıktı galiba. Dün oyunu denerken gece indi, indiren hemen sonra ama şu an açık mı bilmiyorum.
Neyse. Ah, bir daha vurduk. Arabayı parçalıya parçalıya götürüyorum valla. Neyse, turun yüzde yetmişi bitmiş. Bir daha ben burada yarışmam arkadaş. Bu ne? Burada derece falan yapamam ben ya. Ah, bir daha vurduk. Bu çarpma sesi çok iyi değil galiba. Abi dön abi dön dön. yüzde sekseni oldu pistin. Araba savruluyor yalnız sürekli. Acaba çarptık diye mi böyle oldu? Hasar açık sanırım hakikaten. Dön abi dön dön. Hah, bir şey kalmadı. Diren diren, az kaldı diren. Korkudan hız bile alamıyorum. Sanki çarpsam öleceğim. Ah. Aa. Orada da pist dışına çıktık diye şey oldu. O kadar. Abi dur. Dur Allah aşkına dur. Hah. Oh ya. Böyle pist mi olur abi? Şu an beni aldılar. Beni dışarı aldılar. Zaten turumu da saymadılar. Bu biraz zormuş. Bu bunda yapılmaz. Yok, bunda yapılmaz. Ben diğer pistlerde diğer araçlarla e, denemeler yapmaya devam edeyim. Bu beni şu an için aştı. Oyuna alışana kadar bu tip pistlerde bu tip standart arabalarla yarışmak olmaz. Neyse, oyunu kabaca göstermiş oldum. Bayağı sağlam bir simülasyona benziyor ama e, daha fazla oynamadan, daha fazla kurcalamadan net bir şey söylemeyeyim. Şu an gayet iyi duruyor yani. Özetle budur. Başka bir videoda başka bir oyunda görüşürüz. Buralardan acaba el freniyle mi, yani hafif el freni mi çekmek lazım ama böyle çamurlu gibi bir, ya da topraklı, daha doğrusu topraklı yalnız.
Into right six. Into left six, over bumps. Into right four, continues over crest.
Mıcır, mıcır mıydı? Mıcırlı gibi yani, çamurlu gözükmüyor pek. Bir iki tane ıslak yer var, o kadar.
Into left six, sixty past junction.
Aman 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 ha.